Bugün 19 Ekim Çarşamba. A1 Capital'den herkese günaydın. İngiliz hükümetinin maliye politikasını tersine çevirmesinin ve İngiltere Merkez Bankası'nın bu yıl daha uzun vadeli altınları satmama kararını almasının verdiği coşkuya ABD'de açıklanan beklentilerden iyi gelen karların morali eklenince piyasalarda da yeşil renk hakim oluyor. Asya piyasalarına baktığımızda ABD şirket kazançlarının olumlu etkisi piyasalara hakim. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0,2 yükseldi. Japonya Nikkei %0,4, Avustralya'nın emtia ağırlıklı endeksi %0,4, Güney Kore %0,5, ABD S&P 500 vadelileri %0,8 ve Nasdaq vadelileri %1,3 yükselmiş durumda. Yen, sterlin ve Euro da dahil olmak üzere 6 emsaline karşı para birimini ölçen dolar endeksi Eylül sonunda 114.78 ile 10 yıllık bir zirveyi gördükten sonra 07.35 itibariyle 112.01'den işlem görürken Euro 6 Ekim'de gördüğü son iki haftanın en yüksek seviyesi olan 0.9875 doların hemen altında 0.9857 dolardan sabit kalmış durumda. ABD gösterge 10 yıllık tahvillerinin getirisi %4.01'de çok az değişiklik gösterirken 2 yıllık tahvillerin getirisi %4.44'te yatay seyrediyor. Petrol fiyatları ABD arzındaki artış ve Çin'deki ekonomik yavaşlama korkuları üzerine %3'ten fazla düştükten sonra bugün toparlamış durumda. Brent ham petrol vadeli işlemleri %0,9 artışla varil başına 90.87 dolardan, ABD WTI ham petrolü %1.5 artışla varil başına 84.03 dolardan işlem görmekte. Yurt içinde önemli bir verinin olmadığı bugünün yurt dışında İngiltere'de ve Euro bölgesi enflasyon rakamları, ABD konut başlangıçları verilerini ve akşamda ABD 5 kitap raporunu takip edeceğiz. Güne pozitif başlamasını beklediğimiz BIST 100 endeksinde 3794 seviyesini ara destek olarak takip etmeye devam edeceğiz. Bu desteğin üzerinde mevcut pozisyonlar korunabilir ve kısa vadeli alım yapılabilir. 3794 seviyesinin üzerinde yükseliş hareketinin tekrar güçlendiğini görebiliriz. Etkili olabilecek yükseliş hareketlerinde ise 3870 ile 3930 seviyelerini üst dirençler olarak gözükmekte. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.